Abi hiçbir şey mi yakışmaz adama ya? Bu da yakışmadı. Neyse, bize yakışan bir giriş yapmaktı. O girişimizi yapalım. Selam gençler. Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. AYT kampında 19. günün ilk dersindeyiz. Dengeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gelin buraya. Şimdi başlık atıyorsunuz. Kısmi basınçlar türünden denge sabiti. Namı diğer Kp. Hocam bakıyorum da keyfe geldiniz bir iki videodur. Tabii. Denge anlatıyoruz. Dengede bizim enerjimiz böyle. Yüksek. Senin de enerjin yüksek olsun. Sonuçta denge bu ya. Değil mi? Başlığını attın mı? Bak bir önceki ders derişimler türünden denge sabiti demiştik. Şimdi ise kısmi basınçlar türünden denge sabiti diyoruz. Namı diğer Kp. Gaz fazında gerçekleşen tepkimelerin denge bağıntısına derişimler yerine gazların dengedeki kısmi basınçları kullanılabilir. Cümleyi söyleyemedim. Neyse, bir daha başa alıyorum. Gaz fazında gerçekleşen tepkimelerin denge bağıntısında derişimler yerine gazların dengedeki kısmi basınçları kullanılabilir. Kısmi basınçlar kullanılarak belirlenen denge sabitine kısmi basınçlar türünden denge sabiti denir. Kp ile de gösterilir. Aslında Kc ile Kp birbirine benzer ifadeler. Örneğin elimizde bir tepkime var. Bu tepkimenin KC'sini yani derişimler türünden denge bağıntısını yaz deseydim şunu yapacaktın. Kc eşittir ürünlerin derişimi NH3'ün derişimi köşeli parantez derişimi olduğunu ifade ediyordu. Üzeri 2 katsayıyı da üst olarak yazıyorduk. Bölü girenlerin derişimi N2'nin derişimi çarpı H2'nin derişimi. Şimdi bunun yerine derişim yerine basıncı da kullanabilirsin diyor. Basıncı kullanırsan Kc değil de Kp olacak. Tamam. Yine ürünlerin basıncını diyeceksin. PNH3 karesi üst olarak yazıyorum. Bölü PN2 çarpı PH2 H2'nin de karesi. Bu da basınçlar türünden kısmi basıncımız. Yani aynı ifade. Burada şuna dikkat etmen lazım. KC'yi yazarken biz neleri denge bağıntısına katmıyorduk? Katı ve sıvıları yazmıyorduk. KP'de ise katı, sıvı ve sudaları yazmayacağız. Yalnız gazlar için geçerli bu. Yalnız gazlar için geçerli. Tamam. Olay bu.
Bir de kısmi basıncımız vardı. İkinci ünite gazlarda bahsetmiştim hatırlarsan. Burada yine bir tekrar etmekte fayda var. Bir gaz karışımında yer alan her bir gazın tek başına yaptığı basınca kısmi basınç denir. Kp bağıntısında sistemde bulunan gazların dengedeki kısmi basınçları yazılır. Kaptaki her bir gazın kısmi basıncı o gazın mol sayısıyla orantılıdır. Karışımı oluşturan gazların kısmi basınçları toplamı da gaz basıncına eşittir. Hatırlarsan ideal gaz denklemin PV eşittir nRT idi. Şimdi bak iki tane gaz var kap içerisinde burada gördüğün gibi. Aynı kap içerisinde olduğundan dolayı hacimleri aynı, sıcaklıkları da aynı. Aynı kap içerisinde çünkü R zaten sabitti. Ne oldu? P eşittir N gibi bir ifade ortaya çıktı. Yani basınçla mol doğru orantılı. İşte 0,1 mol olanın basıncı P ise 0,3 mol olan doğru orantılı olacağından dolayı mol 3 katına çıkmış. Basınç da 3 katına çıkacak. 3P olacaktı. Buna biz kısmi basınç diyoruz. Kap içerisindeki X'in basıncı P, X'in kısmi basıncı P olmuş oldu. Y'ninki de 3P var. Toplam basıncı sorsaydık ikisinin toplamı yani 4P'de bizim toplam basıncımız olacaktı. Yani gazlardaki kısmi basıncı burada olduğu gibi uyguluyorsun. Şimdi bir iki tane kısmi basınç bağıntısı yazma örneği çözeceğim. Devamında ise kısmi basınçla ilgili sorular çözeceğiz. Tekrar diyorum, bir önceki dersteki Kc ile bu birebir aynı mantıkta, farklı değil. KC'yi anladıysan burada da aynıları yapacaksın. Yani korkacağın veya farklı bulacağın hiçbir şey yok burada. Örnek Kp bağıntılarını yazın diyor. Kp eşittir PNO'nun karesi. Katsayıyı yine üst olarak yazdım. P oksijen gazı bölü PNO2 gazı. Bitti. Bu kadar. B'ye gel. Kp eşittir PCO çarpı PH2'nin kübü. Katsayı 3 çünkü. Bölü PCH4 çarpı PH2O. Okey. C'ye gel. Kp eşittir PCO2. Bak bunları yazmıyorum çünkü katı halde. Yalnız gazları yazıyoruz. Kp direkt PCO2 eşitmiş. Geçtim. D. Kp eşittir. Gaz halde olan PNH3 var. Çarpı PH2 S var. Katı halde olduğu için yazmıyorum. Kp buna eşit. Okey. E'ye gel. Kp eşittir. Ürünler H2O var. PH2O'nun 4. kuvveti çünkü katsayı 4. Bölü. Katı bunu yazmadım. Katı yazmadım. Şunu yazmak zorundayım. Çünkü basıncı var. Gaz. PH2'nin 4. kuvveti. KP'si bu. Yani basınçların bağıntısını böyle yazıyoruz. Şimdi bu bağıntıları yazmayı da öğrendiğimize göre sorularını çözebiliriz. Örnek 17. Kapalı bir kapta sabit sıcaklıkta tepkimesi dengedeyken SO2 gazının kısmi basıncı 1, oksijen gazının kısmi basıncı 2, SO3 gazının kısmi basıncı da 2 olarak ölçülmüştür. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Öncelikle KP'yi yazıver bir. PSO3 şunun karesi bölü P oksijen çarpı PSO2'nin karesi. Tamam mı? KP'miz buna eşit.
Şimdi bak her birinin kısmi basınçlarını vermiş zaten bize. SO3'ün kısmi basıncı gördüğün gibi 2. 2'nin karesi olacak. 4 bölü SO2'nin kısmi basıncı 1 olarak vermiş. 1'in karesi 1. Oksijen kısmi basıncı da 2 olarak vermiş. Olduğu gibi yazıyorum. Birinci kuvvet. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 2. KP'nin de buradan 2 çıktı. Tamam. Kp 2. Kısmi basınçlar türünden denge bağıntın bu. Yukarıda yaptık. Kaptaki gazların basıncı sabittir. Denge kurulduğundan dolayı basınçlar sabittir. Doğru. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği oldu. Gel bir başka örneğe. Örnek 18. Kapalı bir kapta 3 atmosfer basınca sahip X gazı konularak aşağıdaki denge tepkimesi başlatılıyor. Sabit sıcaklıkta sistem dengeye ulaştığında kaptaki toplam basınç 5 atmosfer olarak ölçülüyor. Buna göre bu tepkimeye ait kısmi basınçlar türünden denge sabiti yani Kp nedir diyor. Arkadaşlar bakın. Burada basıncı mol gibi düşünebilirsiniz. Niye? P ve NRT'yi yazacak olursanız bunlar aynı kapta mı? Aynı kapta. Aynı kapta olduğundan dolayı V'leri aynı, sıcaklıkları da aynı. R zaten sabit aynı. Yani molle basınç doğru orantılı. Biz de hep mole alışmışız. Mol üzerinden işlem yapabiliriz. Yani buradaki 3 atmosferi 3 mol gibi düşünebilirsin. Tepkimeyi tekrar yazıyorum. 2x, 3y ve z'ye dönüşmüş. Bak başlangıçta 3 mol var. Başlangıç, harcanan sonuç dedim. Başlangıçta yok. 3 atmosferi mol gibi düşündüm. Tamam, çünkü doğru orantılı bunlar. 2x harcandı. 2A harcandı diyeyim. X'ler karışmasın. 2A harcandı. 3A oluştu. Katsayıya göre ilerliyorum. A oluştu. Son durumda 3 eksi 2A mol kaldı. 3A mol kaldı. Ve A mol kaldı. Diyor ki bunları toplarsan 5 atmosfer yani 5 mol oluyor. Topla bunları. Artı artı diyorum. Eksi 2A ile 3A'yı toplarsam artı A yapar. Artı A artı A da artı 2A. 3 artı 2A. 3 artı 2A eşittir 5. 3'ü karşıya atarsam 2A eşittir 2. A eşittir buradan 1 çıkar. A 1'miş. A yerine 1 yazacağım. 1 yazıyorum. Bak 3 yaptı. 1 yazarsam şurada da 1 mi kaldı? Aslında bak molle basınç doğru orantıydı. Biz burada son durumdaki basınçları bulduk. Kabımız var. Kabımızda X, Y ve Z maddelerimiz var. X'in basıncı 1, Y'nin basıncı 3, Z'nin basıncı 1. Toplam basınç kaç yaptı? 5 yaptı. Bunu sağladı. KP'nin denge bağıntısını yazacak olursan Y'nin basıncının kübü çarpı Z'nin basıncı bölü X'in basıncının karesi. Yine koyacağız. Y'nin basıncı 3'tü. 3'ün kübü 27. Z'nin basıncı 1. X'in basıncı da 1'in karesinden 1. Cevap da buradan 27 gelir. Tamam. Yani aslında KC'de kullandığımız bilgileri kullandık burada. Farklı da bir şey kullanmadık. Bu mu hocam? Aynen budur. Ama biraz daha soru çözmek istiyorum burayla ilgili. Hani pekiştirelim. Konu buraya kadardı. Kısa da olmasın. Biraz daha sorular çözelim. Gelin buraya. Açayım şurada. Ekstra sorularımız var. Hocam bu da mı eski sorulardan? Aynen, bunlar da eski sorulardan. Eskiden insafsızdım. Zor sorular soruyordum falan diyormuşum. Şimdi diyor ki sabit sıcaklıkta dengesi kurulduğunda COF'nin kısmi basıncı 2 atmosfer, karbondioksit ve CF4 gazlarının kısmi basınçları birer atmosfer olduğuna göre reaksiyonun kısmi basınçlar türünden denge sabiti yani Kp nedir diyor. Öncelikle bağıntıyı bir yazı ver. Kp eşittir PCO2 çarpı PCF4 değil mi? Bölü PCOF2. Ama karesi olacak. Katsayı 2 çünkü. Bak bize CO2'nin ve CF4'ün kısmi basınçları verilmiş. 1, 1. 1 çarpı 1. COF2'nin de kısmi basıncı verilmiş. 2. Karesi olacak. 2'nin karesinden 4 gelecek. 1 bölü 4. 0, 25 diyeceğiz. Tamam. Olay bu aslında. Gel bir başka örneğe. Sabit hacimli bir kapta T santigrat derecede konulan PCl5 gazının basıncı 5 atmosferdir. Sabit sıcaklıkta tepkimesi gerçekleştirip denge sağlandığında toplam basınç 9 atmosfer olduğuna göre Kp değeri nedir diyor. Az önceki çözdüğümüz soruya çok benziyor fark ettiysen. PV NRT yazacak olursan aynı kap içerisinde olduğundan dolayı V'ler, T'ler ve R'ler aynıdır. Yani basınçta mol doğru orantılıdır. Buradaki basıncı mol gibi düşünüp işlem yapabilirsin. Tamam. Tepkimeyi tekrar yazıyorum. PCl5, PCl3 ve Cl2'ye dönüşmüş. Başlangıç, harcanan sonuç. Başlangıçta bundan 5 atmosfer, 5 mol gibi düşün. Var. Başlangıçta yok. Başlangıçta yok. Bir miktar harcanıyor. X kadar harcansın. X kadar oluşur. X kadar oluşur. Katsayıya göre geçiş yaptım. Son durumda 5 eksi X mol kaldı. X mol oluştu. X mol oluştu. Diyor ki bunların hepsini toplarsan 9 atmosfer. 9 mol gibi düşüneceksin buraya. Bunların hepsi topla 9 eşitle. Ne yapar? X artı 5 eşittir 9 mu olur? Şu artı x eksi x birbirini götürdü. Şuradaki x'i topladık. Buradan x eşittir 4 çıkar. Değil mi? X yerine 4 yazacaksın. 4, 4, 4 yazarsan burada 1 kalır. Şimdi bağıntın ne senin? Kp eşittir PCl3 çarpı PCl2 bölü PCl5. Kp buna eşit. Bak bunun basıncı 4'müş. 4 çarpı 4 bölü burası da 1. 16. Cevap çıktı. Bu kadar. Tamam. Geçiyorum bir başka örneğe.
22,4 litrelik sabit hacimli bir kapta 0 santigrat derecede 8 mol NH3 gazının %25'i tepkimesine göre ayrıştığına göre aynı sıcaklıkta denge kuruluyor. Kp nedir diye sormuş. Tepkimeye şuraya yazıyorum. 2NH3. Hani önce şeyi bulalım. Kaçar mol var maddelerimizden? Molü bulduktan sonra zaten P ve nRT'den basıncı buluruz. Artı N2. Başlangıç, harcanan, sonuç. Başlangıçta bundan 8 mol var. Başlangıçta daha bir şey yok. Tepkimeye girmediler. Sonra zamanla azalıyor. 2x azalsın. 3x oluşur. Değil mi? Artı 3 olduğundan dolayı x oluşur. Son durumda 8 eksi 2x kalır. Son durumda 3x kalır. Son durumda ise x kalır. Şimdi böyle gittim ama şurada aslında bir bilgi vermiş bana. Bu gazın %25'i harcanıyor. 8'in %25'i ne demek? 25 ile çarp 100'e böl demek. Yani 2. 2 harcanıyor. Aslında bu kadar x mix deyip fanteziye kaçmama gerek yokmuş. 8'in 2'si harcanıyor. 8'de 2 harcandı. Katsayısı 2 olandan 2 harcandıysa 3 olandan da 3 oluşur. 1 olandan da 1 oluşur. Son durumda 1 mol vardır. 3 mol vardır. Burada ise 6 mol mü vardır? Bak bunu da bulduk. Ne yapacağız hocam? Arkadaşlar KP'yi bulacağız. Her birinin molü var. Bak. Molleri var. Ondan sonra hacmi var. Sıcaklığı var. PVNRT'yi kullanacak olursan, PVNRT'yi kullanacak olursak şuradaki molü 1 olan için bulalım. P çarpı V'miz 22,4 eşittir N'imiz 1. Şu N2'nin basıncını buluyorum. Kısmi basıncını. Sonra R'miz 22,4 bölü 273 çarpı T'miz ise 0 santigrat derece, o da 273 mi yapar? 273'ler birbirini götürdü. Bunlar da birbirini götürdü. N eşittir. P eşittir 1 çıktı. Yani şu 1 mol 1 atmosfermiş aslında. 1 ATM'ymiş. 3 molde 3 ATM olur. 6 molde 6 ATM olur. Kısmi basınçlarını bulduk. Topladığın zaman da toplam gaz basıncımız da 10 atmosfermiş bu arada. Bize KP'yi soruyor. Kp eşittir P H2'nin kübü çarpı P N2 bölü P NH3'ün basıncının karesi. Şimdi H2'ninki 3. 3'ün kübü 27. N2'ninki 1 yazdım. NH3'ünkü de 6. 6'nın karesi 36 mı yaptı? 9'a bölersem 4. 9'a bölersem 3 mü yapıyor? Aynen. 3 bölü 4'ten 0,75 çıktı. Tamam. Geçelim bir başka soruya.
Aynı KC'deki gibi işlemler yapıyorum fark ettiysem farklı bir şey yapmıyorum. Demiş ki 127 santigrat derecede 0,25 mol X, Y, Z gazları 8,2 litre kapta denklemine göre dengededir. Buna göre kısmi basınçlar cinsinden denge sabitinin değeri nedir diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bunların bir basıncını bulayım. Hepsinin molü 0,25'er molmüş. P ve N R T yazacak olursak P'yi bilmiyoruz. V'miz verilmiş 8,2 litre 82 bölü 10 şeklinde yazıyorum. N'imiz 0,25 mol. Onu da 1 bölü 4 şeklinde yazayım ki sadeleştirmelere göreyim. R yerine 22,4 bölü 273 ya da 0,082 yazabilirsin. 0,082'yi de 82 bölü 1000 şeklinde gösterebilirsin. Sadeleştirmeler kolay olsun diye bu değeri aldım. T'nde 127 santigrat derece gazlardan da hatırla, gaz denkleminde Kelvin'i kullanacaksın. Yani 273 ile topladığın zaman bu da 400 Kelvin mi yapıyor? Okey. Basıncı buradan bulabiliriz. Şu 4'e böldüm 1, 4'e böldün 100. 100'ün 2 0 ile aşağıdaki 2 0 gitti. Şu 0 ile de şu 0 gitti. Tamam. 82 ile de 82 gitti. P eşittir 1 çıktı. Yani 0,25'er mol X, Y, Z gazları 127 santigrat derece ve 8,2 litre kapta 1 atmosferik basınç yapıyormuş her biri. 1 atmosfer, 1 atmosfer, 1 atmosfer. 1, 1, 1. Kp eşittir PY çarpı PZ bölü PX'ten. Hepsinin yerine 1 bölü 1, 1 yazdığında cevap 1 çıkar. 1, 1, biri birilerine bakar, bakar, bakar durur diye bir şarkı da vardı. O geldi aklıma. Sürekli 1, 1 deyince. Şurada da sorularımız var. Onlara da bakalım. Dersimizi de böylelikle bayağı bir uzatmış olduk. Hocam kısa anlatıyorsun diyenler utanır mı? Uzattık bak. 0 santigrat derecede 11,2 litrelik kapalı kapta 4 mol SO3'ün %50'si denklemine göre ayrıştığında denge kuruluyor. Kp nedir diyor. Şimdi yukarıya yazıyorum tekrar denklemi. 2SO3, 2SO2 ve oksijene dönüşüyor. Başlangıç var, harcanan var ve son durum var. Başlangıçta 4 mol, başlangıçta yok, başlangıçta yok. %50'si, 4'ün %50'si 2 mole harcanır. Katsayısı 2 olandan 2 harcanıyorsa 2 olandan 2 oluşur. 1 olandan da 1 oluşur. Son durumda 2 mol kalır, 2 mol kalır, 1 mol kalır. Şimdi biz nelerini bulduk? Mollerini bulduk. Mol, mol, mol. Ne yapacağız? Basıncını bulmamız lazım. Bak sıcaklık var, hacim var. 1 molünün basıncını bulalım. P, V, N, R, T. P çarpı hacmimiz 11,2. N'imiz 1 mol. R'miz 22,4 bölü 273. Sıcaklığımız 0 santigrat derece. Kelvin'e çevirirsen 273. Tamam. Sadeleştir gitti. 11,2'ye böldüm 1, 11,2'ye böldüm 2. 1 mol olan 2 ATM'ymiş. 2 mol olan da doğru orantılı ya. 4 ATM'dir. 2 mol olan da yine 4 ATM'dir.
ATM mi dedim? ATP biyolojide doğru demişim. ATM atmosfer. Kp eşittir PSO2'nin karesi çarpı PO2 bölü PSO3'ün karesi. Değil mi? Bulduk bunları. 4'ün karesi çarpı 2 bölü 4'ün karesi. Şunları sadeleştirdiği zaman KP'nin de 2 çıkar. Son bir sorumuz var. Bu soruyu da çözdüğümüz zaman dersimiz bitiyor arkadaşlar. Cevabı kontrol ettim de 28 gördüm, Allah Allah dedim ya 2 değil miymiş? Cevaba yanlış <laughs> bakmışım, 2'ymiş, doğru yapmışız. Sabit hacimli kapalı bir kapta 0,4 atmosfer basınca sahip X konuyor. Yukarıdaki denge kurulduğunda kaptaki Z'nin kısmi basıncı kaç atmosferdir? Şuraya bir yazayım. 3X Y artı 2Z'ye dönüşüyor. Bak. Bunu basınç mol gibi düşünebilirsin. Başlangıç, harcanan ve sonuç yap. Başlangıçta 0,4 atmosfer var. Başlangıçta yok. Şimdi bir miktar harcanıyor. Ne kadar harcandığını bilmiyorum. 3x kadar harcansın. Hatta 3A diyeyim ki şu x'ler karışmasın. 3A kadar harcandı. Katsayı 1 olduğundan dolayı A kadar oluştu. Katsayı 2 olduğundan dolayı 2A kadar oluştu. Son durumda 0,4 eksi 3A atmosfer kaldı. A atmosferim var. 2A atmosferim var. Kısmi basınçlarım bunlar. Şimdi Kp dediğim şey PY çarpı PZ'nin karesi bölü PX'in kübü. Kp verilmiş 108. 108 eşittir. PY'miz A. PZ'mizin karesi 2A'nın karesi 4A kare yapar. Bölü 0,4 eksi 3A'nın kübü. Değil mi? Şimdi burada küp kök içerisine alabiliriz. Bence almamız lazım. Alınabilir. Belki de alamayız. <laughs> Bilemiyorum. Dur şuraya bir daha yazayım da alıyor bilmemiz lazım. 108 eşittir 4A küp bölü 0,4 eksi 3A'nın kübü. 4'e bölsem 1, 4'e bölsem 27 mi yapar? Tamam. Şimdi küp kökünü alabiliriz arkadaşlar. Şöyle küp kökünü alıyoruz. Küp kökünü alırsak 3 eşittir A bölü 0,4 eksi 3A yaptı. İçler dışlar çarpımından 1.2 eksi 9A eşittir A yaptı. Bunu karşıya atarsak 1.2 eşittir 10A. Her iki tarafı 10'a böldüğümüzde A eşittir 0,12 çıkar. Bize neyi soruyor? Z'nin kısmi basıncını soruyor. A'yı 0,12 bulduk. A yerine 0,12 yazarsan 0,24'te P'nin kısmi basıncı olur. Tamam.
Evet arkadaşlar, kısmi basınçlar türünden denge sabiti de buydu. Gördüğün gibi önceki derse benzer soru tipleri vardı. Farklı bir şey yoktu burada. Aynılarını yaptık. Şimdi bunu da burada bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Orada da Kp ile Kc arasında bir ilişki kuracağız. O ilişkide görüşürüz. Kendine iyi bak.